Bakınız biz on kişiydik, yirmi olduk. Emin olunuz bizim yirmi oluşumuz parlamentoda muhalefetin doğru işler yapmasına, iktidarın da yanlış işler yapmasına engel olacak bir grup olarak temerküz ediyor. Yine bizim bir grup olarak mecliste varoluşumuz Adalet Kalkınma Partili milletvekili arkadaşlarımızın da ülke ve millet lehine olacak cesur duruşlara imkan ve fırsat verecek şekilde temerküz ediyor, oluşuyor. Yoksa kabul edelim ki bakınız sadece son iki aylık dönemde seçimden bugüne gidişatın iyi olmadığını hep beraber görüyoruz. Son beş yıl kötü yönetildik. Son iki ay daha daha kötü yönetiliyoruz. Adeta şu seçimden sonra geçen iki aylık zaman bizim bundan sonra yaşayacaklarımızın fragmanı gibi, ön izleme tabloları gibi cereyan ediyor. Onun için biz bu gidişatın sağlıklı bir gidişat olmadığını görüyoruz. Saadet Partisi olarak, Saadet Partisi grubu olarak da biz mecliste iktidar partisinin ülkemizin, insanımızın faydasına, hayrına getireceği ne varsa onu destekleyeceğimizi ama bu ülkeyi zayıflatacak, bu milletin aleyhine olacak ne varsa da ne getiriyorsa da onun karşısında olacağız.